Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir.
Ama maalesef bu gerçek böyle. Biz bir gecede bir şekilde devrimlerle, kanunlarla bir şekilde değiştirildik. Tabelamız değişti. Tabela değişebilir. Önemli olan varlığımızın insanlığımıza yakışır bir biçimde devam etmesidir. Bu değildir önemli olan. Ama çok keskin bir biçimden geçmişimizden kopartıldık. Ve dolayısıyla devşirildiğimiz için de farklı zihinlere. Yani adımız belki Francesca olmadı ama içimiz Francesca oldu.
Wake up to reality.